Evet dostlar, herkese merhaba. PeDaL PeDaL Anadolu'dan kucak dolusu sevgiler. Bugün Anadolu Kavağı'na gelelim dedim. Yine Beykoz ilçesi sınırları içinde enfes, mükemmel manzarası olan, enfes güzellikleri olan bir mekan, bir mahallemiz, bir beldemiz. Yavaş yavaş oraya doğru yolculuktayım. Sahilini gezeceğiz inşallah. Daha sonrasında köyün içi, köyün içinden Yoros Kalesi'ne çıkacağız. Gerçekten Yoros Kalesi görülmeye değer bir manzaraya sahip. Hatta 3. köprüyü de belki de oradan gözlemleyebiliriz. Hadi hep beraber tura.
Evet sevgili dostlar, Yoros Kalesi'ne çıktık. Yoros Kalesi'nin bir özelliği de arka tarafının 3. köprüye bakıyor oluşu. 3. köprünün manzarası gerçekten birazdan göreceksiniz. Neyse sizi fazla sabırsızlandırmayayım. Sizi 3. köprüyle baş başa bırakıyorum. Sevgili dostlar, 3. köprünün muhteşem manzarasından sonra diyeceksiniz ki tabii ki bundan daha fazla ne olabilir? Daha güzel manzara ne olabilir? Bence peşin konuşmayın derim. Bakalım var mıymış manzaralar buralarda? Bakalım. Evet, peşin konuşmayın demiştim. Alın size manzaranın kralı. Gerçekten İstanbul'da ben zannetmiyorum ki böyle bir manzara olsun. Hadi sizi biraz baş başa bırakayım manzarayla.
Evet sevgili dostlar, yine mükemmel bir günün, videonun daha sonuna geldik. Sosyal medya hesaplarımızı biliyorsunuz. PeDaL PeDaL Anadolu, Facebook, Instagram ve YouTube'dan takipte olabiliyorsunuz. Kanala abone olmayı sakın unutmayın. Çünkü bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız bu kanala lütfen abone olunuz. Yine başka videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.